Brüksel'de başlayan iki günlük NATO Dışişleri Bakanları toplantısı öncesinde açıklamalarda bulunan Genel Sekreter Stoltenberg, Türk hava sahasının savunulmasına yönelik önlemlerin artırılacağını bildirdi. Rusya son olarak Suriye'de S dört yüz hava savunma sistemi konuşlandırmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama, Türkiye'nin bir NATO müttefiki olduğunu ve hava sahasını koruma hakkı bulunduğunu vurguladı. Obama aynı zamanda Paris'te bir araya geldiği Erdoğan'la Türkiye-Rusya geriliminin giderilmesi için neler yapılabileceğini görüştüklerini belirtti. Almanya hükümeti bugün yapılan kabine toplantısında IŞİD'le mücadele amacıyla bölgeye asker gönderilmesini onayladı. bin iki yüz asker, Tornado tipi keşif uçakları ve bir de fırkateyni kapsayan birlik için nihai karar Cuma günü parlamentoda yapılacak oylamada alınacak. Irak ordusu başkent Bağdat'ın yüz on beş kilometre batısında bulunan Ramadi'yi IŞİD'den kurtarmak için operasyon başlattı. Ordu güçleri şehrin dış mahallelerini yoğun ateş altına aldı. Amerika öncülüğündeki koalisyon güçleri de IŞİD hedeflerini havadan bombalıyor. Suriye, Irak ve Afganistan'dan olmayan sığınmacılara geçiş izninin verilmediği Yunanistan-Makedonya sınırında gerilim artıyor. Bugün de aralarında çok sayıda çocuğun bulunduğu ve soğuk hava koşullarından muzdarip olan yüzlerce sığınmacı Makedonya sınır hattından zorla geçmeye çalıştı. Fransa Cumhurbaşkanı Hollande, iklim zirvesinin yapıldığı Paris'te on iki Afrika ülkesinin liderleriyle bir araya geldi. Afrika'nın yenilenebilir enerjiler açısından müthiş bir potansiyele sahip olduğunu vurgulayan Hollande, yeşil enerjinin kıtada henüz çok az kullanıldığını vurguladı.